Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Erzurum'da görev yapan uzman çavuş Mehmet Akıncı yıllık izin için geldi. Bartın'da trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Kaza Bartın Karabük Karayolu'nun Kirazlık Köprü Barajı mevkiinde tünel içinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre uzman çavuş Mehmet Akıncı'nın idaresindeki Volkswagen marka otomobil Karabük'ten Bartın yönüne seyir halindeyken tünel girişinde kontrolünü kaybederek karşı şeride geçti. Bu sırada Akıncı'nın kullandığı otomobil karşı şeritten gelen Mert Y yönetimindeki kamyonetle çarpıştı. Kaza sırasında Karabük yönüne seyir halinde olan Rıdvan C yönetimindeki hafif ticari araçta duramayarak kamyonetle çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle kullandığı otomobilde sıkışan uzman çavuş Mehmet Akıncı'nın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Akıncı'nın araçta sıkışan cansız bedeni itfaiye ekiplerince yapılan çalışma sonucu çıkarıldı. Kazada yaralanan kamyonet sürücüsü Mert Y ise 112 sağlık ekiplerince olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada hayatını kaybeden uzman çavuş Mehmet Akıncı'nın Erzurum'da görev yaptığı ve memleketi Bartın'a yıllık izin için geldiği öğrenildi. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.